Geçtiğimiz günlerde terapi odamda danışanımla bir çalışmamdan sonra dedim ki ben bu konunun bir videosunu çekeyim. Çünkü biliyorum ki bu anlatacağım konu aslında çevremizde çok fazla. Danışanım bana dedi ki ya İrem Hanım, öyle anlar oluyor ki kendimi ezik gibi hissediyorum. Yer yarılsa yerin altına girsem diyorum. Yani kendimi hep böyle pısırık gördüm, hep böyle pasif gördüm, hep böyle ya ezik gibiydim ya, ezik yokum, hiç gibiyim. Şimdi sonra danışanımla birlikte o benlik algısı üzerine çalışacaktık biz odamızda. Ama terapi odasının dışına da bu konu artık çıkmalı istedim. Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya, seninle bu videoda sen de kendini ezik gibi hissediyorsan bu konuyu, bu durumu bir an evvel aşman gerektiği konusunu ele alacağım. Danışanımdan bahsetmiştim sizlere ama aslında danışanımın söylemiş olduğu bu söylemi biliyorum ki sen de bazen hayatında birkaç kez kullandın ya da birkaç kez bu ezik gibi hissetme haline büründün ya da çevrende vardır belki de böylesi, ya ezik gibi hissediyorum diyen ya da çaresiz hissediyorum diyen ve bazen hiçbir şey yapasım gelmiyor, hiçbir şey yapamıyorum, hiç konuşamıyorum, kendimi ifade edemiyorum, susuyorum, sessiz kalıyorum, içime siniyorum diyen muhakkak vardır. İşte böyle anlar aslında kişinin kendi iç dünyasında kendi kendisini yediği, kemirdiği, emdiği zamanlar. Çünkü aslında kimse bu eziklik psikolojisinin içerisinde olmak istemez ve kimse bu ezik gibi hissettiği halde bulunduğunda kendisinden memnuniyet duymaz. Ve kişinin kendisinden memnuniyet duymaması demek, kendisiyle savaş halinde de olması demektir. Bu yüzden aslında kendini ezik gibi hissediyorsan bu durum bugün itibariyle senin üzerine daima çalışman gereken durumdur. Elbette ki bunun sebepleri var. Elbette var. Hani hiç sürekli size anlatıyorum ya, içselleştirilmiş ebeveyn sesi dediğimiz bir ses vardır. Ve bu ses geçmişte bize nasıl yaklaşıldıysa bir zaman sonra bizim içimizde yankılanma haline bürünür. Yani bana ebeveynlerim, öğretmenim, büyüklerim nasıl yaklaştıysa, ya üf aptal kız seni ya da ya kızım sen ne kadar beceriksizsin, ya ezik misin sen şeklinde bir yaklaşım duyduysam, akranlarımdan bu ezik misini duymuşumdur ama büyüklerimden duymamışımdır ama o, o şekilde hissetmişimdir kendimi. Bu etiketlemeler bir zaman sonra benim iç dünyamda kendime karşı yaklaşımlarımı doğurur. Ve bu yaklaşımlarım bugünkü ilişkilerimde ne yazık ki beni olumsuz yönde etkiler. Yani bazen çok verici olurum, bazen hiç sesim çıkmaz, sessiz sakin olurum, bazen duraksak olurum, bazen kararsız kalırım. Ya birçok sebep var. Hatta bu sebepleri de beraberce ya da özellikleri de beraberce inceleyelim.
Beraber ele alırsak beraber de aşarız diye inanıyorum. Sen yeter ki takip etmeye ve videoyu izlemeye devam et. Yani bu arada eziklik psikolojisi üzerine bu videoyu ele alıyorum ama video kanalımda çok fazla konu var. Özellikle işte özgüvenle ilgili, kendine saygı duymanla ilgili, kendine değer verebilmenle ilgili bu videolarımda seni destekleyecektir. Muhakkak YouTube kanalıma gir ve konuları baştan sona bir incele. Şimdi bu konuya devam edelim seninle birlikte. Eziklik psikolojisi içerisinde olan kişiler ve kendisini ezik gibi hisseden kişiler aslında çok fazla geçmiş hayatında hataları bulunmuş, kusurları görülmüş, eksik görülmüş, yetersiz görülmüş kişilerdir. Hatalar o kadar çok bulunmuştur ki sonraki hayatında çok fazla kararsızdır. Yani ezik gibi hisseden kişilere birisi bir şey sorduğunda ya buraya gidelim mi denildiğinde karar veremez. Bilmem nasıl istersen der. Ya da şöyle bir cümle vardır. Fark etmez, olur, sen nasıl istersen, hangisini istersen bana uyar. Kimse için, bakın hiç kimse için tamamen uyum diye bir şey yoktur. Eğer sen herkese uyumlu olursan sen yoksundur ortada. Yani bugün Ahmet'in istediğini yerine getirirsin, yarın Mehmet'in istediğini yerine getirirsin. Bugün Ayşe ile birlikte Ayşe'nin istediği mekanda oturursun, yarın Fatma'nın istediği yere gidersin, Fatma'nın istediğini alırsın, Fatma'nın yediğini yersin. Burada da İrem ortadan kalkar. Yani İrem'in istediği yok hiç. Bu yüzden ezik gibi hisseden kişiler çok fazla kararsızdır. Çok fazla diğeri, öteki yönelimlidir. Çok fazla fark etmez, sen nasıl istersen derler ve kendi tercihlerini, kendi seçimlerini yok sayarlar. Eğer kendisi bir tercihte bulunursa orada da şöyle söylerler. Ya sence böyle yapsak olur mu? Doğru olur mu? Ha ne dersin? Böyle yapsam sence olur mu? Uyu, doğru bir karar almış olur muyum? Diyerek çok fazla onay alma isteği içerisindedir. Çünkü dedim ya, hatalı bulundu, kusurlu bulundu, eksik bulundu. Bu yüzden ancak birinin onayını alırsa tekrar hata yapmamış olur. Ama burada da bir yandan karşı taraf hiçbir şekilde benim kendime ait bir düşüncemin olmadığını, kendime ait bir kararımın olmadığını, kendime ait bir fikrimin olmadığını fark eder. Bir zaman sonra beni böyle ekarte eder ve der ki buraya gideceğiz, bunu yapacağız, böyle olacak. Bakın, narsist ve bağımlı kişilik örüntüsüne sahip olan duygusal birlikteliklerinde biz bunu çok görüyoruz. Narsist bir karar veriyor, bağımlı da diyor ki olur, gidelim, yapalım, sen nasıl istersen, fark etmez, o da olur, ona da kabul. Yani her söylenileni kabul ederek kendisini ilişkinin dışına çıkartıyor. Ve bir zaman sonra diyor ki ben bu ilişkide niye hiç görünmüyorum? Yani niye hiç göstermedin kendini? Önce kendine bunu sor. Sen kendini bu ilişkide hiç göstermedin ki karşı tarafa. Ben bunu istiyorum demedin. Böyle olsa olur mu demedin. Ya ben bunu istiyorum, sen nasıl istersin diye karşı tarafı hiç söylemedin, sormadın ki. Kendisini Göstermeyen ben neden bu ilişkide görülmedim diye de yakınmamalı. Bizi ezik gibi hissettiren bir diğer nokta ise karşı taraf benim bugün giyimimi çok beğendi. Ve ben ona diyorum ki ay yok canım, yok yok ne güzeli, sen çok güzel görüyorsun. Senin güzel gördüğün için senin güzel gözlerinden kaynaklı öyle gelmiştir. Sana diyor ki ya ne kadar güzel yapmışsın bu keki, çok lezzetli. Ay yok yok öyle değil ya, malzemeler neyse onu katıverdim işte, karıştı oldu bitti. Ya da karşı taraf diyor ki ya o kadar güzel bir ses tonun var ki hayran kal. Ay yok canım ne ses tonu, bakma sen öyle, sana öyle gelmiştir, öyle bir şey yok. Birisi seni övüyorsa övgüyü kabul etmek de bir erdemdir. Bu kendinle ne kadar barışık olduğunu, ne kadar sağlam bir duruşunun olduğunu gösterir. Oysa ki sen her şey bu senden kaynaklı. Yok canım sen yanlış gördün. Hayır aslında sesim güzel değil. Hayır aslında güzel giyinmedim, güzel yapmadım, güzel değil, lezzetli değil diyerek yaptıklarını, başarılarını, güzelliğini görmezden gelirsen, karşı tarafın da gördüğünü, yanlış anladığını ikna etmeye çalışırsan kendini ezme politikası izlersin. Yani bakın aslında ezik gibi hissediyoruz ama aslında kendimizi ezen ilk kişi biziz. Bizim söylediklerimiz, bizim söylemediklerimiz, bazen sessizliğimiz, bazen fazladan telafi ederek yapmış olduğumuz çalışmalarımız, çabalarımız bir zaman sonra bizi ezik gibi hissettiriyor. Bakın aslında çok fazla maddem var ama istiyorum ki bu konuyu detaylı bir şekilde ele alalım ve ben istiyorum ki artık hiçbir ortamda, hiçbir yerde sen sıkılma, canını sıkma, o ezik gibi hissederek kendini yerin altına gömme, kendini sen gömmemiş ol, kendini sen ezmemiş ol ve kendinin daha çok farkında olmuş ol. Bu yüzden diyorum ki biz bunu uzun uzadıya ele alalım. Bir sonraki videoda devamını da size anlatayım. Çünkü birçok madde var bizi ezik gibi hissettiren, ezik gibi gösteren ve karşı tarafın değer, gözündeki değerimizi azaltan birçok madde var. Bunları beraber sonraki videomuzda da inceleyelim. Ben şimdilik bu videodan ayrılıyorum. Haftaya cumartesi günü saat on dokuzda ikinci bölümümüzle birlikte seninle buluşacağız. Dediğim gibi biz birlikte bu eziklik hissini, ezik gibi hissetme halini aşacağız.